Aynalar bakmayın yüzüme dik dik. İşte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma. Başımın tokmağı indi başıma. Suratımda her suç ayrı bir imza. Benmişim kendime en büyük ceza. Ey dipsiz berraklık, ulvi mahkeme! Acı hapsettiğin sefil gölgeme. Nur topu günlerin kanına girdim. Kutsi emaneti yedim, bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade. Dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah haset yerinde demet. Merhamet, suçundan aşkın merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenek? Gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Çıkamam, aynalar, aynalar zindan. Bakamam, aynada, aynada vicdan. Beni beklemeyin, o bir hevesti. Gelemem, aynalar yolumu kesti.